Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün geometrik cisimler soru ve çözümleriyle karşınızdayım. Ne yapıyoruz? Dikkatli bir şekilde dinliyoruz. Birinci sorumuz geldi. Bir geometrik cismin aşağıdaki özelliklerinden hangisi değişirse biçimsel özellikleri değişir. Çocuklar, burada biçimsel özellik dediği yani şekli değişir diyor. Bir tane geometrik cisim ele alalım. Küp olsun. Mesela küp kamyon kadar da olsa, dağ kadar da olsa veya küçücük zar kadar da olsa büyüklüğü değişse bile şekli yine küptür. Bu adı değişmez. Konumu, konum dediği yani bulunduğu yer, bölge, evde de olsa, okulda da olsa, çarşıda da olsa, ayda da olsa, dünyada da olsa küp yine küptür. Ama ben eğer köşe sayısını değiştirir isem benim küpümün şekli, biçimi değişir. O zaman sevgili minikler ne diyoruz? Köşe sayısı değişirse biçimsel özelliği değişir. Doğru cevabımız A şıkkı diyoruz. Ne yapıyoruz? Videoyu durdurup önce siz cevaplıyorsunuz. Yukarıdaki geometrik cisimlerle isimleri eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bakıyorum birinci resmime. Neydi birinci pembe olan şeklimizin adı? Silindirdi. Silindirle eşleştirdim. İkinci şeklimizin, sarı olan şeklimizin adı, geometrik cismimizin adı küre. Küre ile eşleştirdim. En alttaki şeklimin adı, çadıra benzeyen şeklimin adı üçgen prizma. Çocuklar hangisi dışarıda kaldı? Yapayalnız dikdörtgen prizma. O zaman ne diyorum? Dışarıda kalan şeklim dikdörtgen prizma. Aşağıdakilerden hangisi yandaki geometrik cismin farklı bir yönden görünüşüdür? Yandaki şeklimize bakıyoruz. Geometrik cisim, evet, üçgen prizma. Şimdi A şıkkına bakalım, dikdörtgen prizma. B şıkkına bakalım, kare prizma. C şıkkına benziyor ama değişik duruyor. Çocuklar dikte dursa, yanda dursa, orada takla da atsa, ne yaparsa yapsın yine bizim cismimizin adı değişmez. Yine aynı üçgen prizma olarak kalır. Doğru cevabımız ne diyorum? C şıkkı. Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin yüz sayısı diğerlerinden daha azdır? Birinci şeklimize bakıyoruz. A şıkkında cismimiz dikdörtgen prizma, altı tane yüzeyi var. B şıkkına bakıyoruz. Kare prizmamın yine altı tane yüzü var çocuklar. Ama C şıkkında üçgen prizmamın beş tane yüzeyi var. O zaman en az olan hangisi yüzeyi? C şıkkı, üçgen prizmanın yüzeyi en az diyorum.
Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin köşe sayısı yanlış yazılmıştır? A'ya bakıyoruz. Dikdörtgen prizmamızın sekiz tane köşesi var çocuklar. B şıkkında kare prizmamın sekiz tane köşesi var. Ama C şıkkında üçgen prizmamın altı tane köşesi var. Ama burada ne demiş? beş tane vermiş. O zaman burada yanlış yazılmış. Doğru cevabımız C şıkkı. beş tane değil altı tane olacaktı köşemiz. Evet. Devam ediyoruz. Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin yüz sayısı diğerlerinden daha azdır? Şimdi birinci şeklimize hemen bakalım. Adı neydi o şeklimizin adı? Şapkaya benziyor. Koni. Koninin iki tane yüzeyi var. İkinci B şıkkında bir tane yüzeyi var küremizin. C şıkkında ise üçgen prizmamın beş tane yüzeyi var. O zaman yüz sayısı en az olan hangisi? B şıkkı küre. Bu soruyu dikkatli okuyun çocuklar. Güzel bir soru. Yandaki geometrik cismin görünen yüz sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın yüz sayısı demiyor. Görünen, sizin gözünüzle gördüğünüz yüz sayısı. Bakıyorum ben. Şimdi silindirimin normalde benim üç tane var. Ama şu an benim gözümle gördüğüm bir üst yüzeyi var. Bir de yan yüzü var. O zaman ben gördüğüm kaç tane yüzü var? İki tane yüzü var. Alttaki yüzü görmüyorum. Aşağıdaki nesnelerden hangisi kare prizmaya benzemektedir? Buzdolabı, kibrit ve küp şeker bakıyorum. C şıkkını çocuklar direkt eliyorum. Bak adı üstünde küp şeker diyorum. Küp eledim. Şekerim neye benziyor? Küpe benziyor. B şıkkında kibrit kutum dikdörtgen prizmaya benziyor. Ama A şıkkında buzdolabı çocuklar. Evet, ön tarafı yanları dikdörtgen ama ne diyorduk biz? Üst kısmı ve alt üst yüzeyi ve alt yüzeyi kare olduğu için ben buna kare prizma diyorum. Doğru cevap A şıkkı. Yukarıdaki yapıda kaç tane küp kullanılmıştır? Şeklimize bakıyoruz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane küp kullanılmış. Doğru cevabım ne diyorum? B şıkkı sekiz diyorum.
Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Birinciyi okuyalım. Kare prizmanın bütün yüzleri düzdür. Evet çocuklar, bütün yüzleri düzdür. Bu doğru. Koninin bir tane köşesi vardır. Hayır sevgili çocuklar, konimizin köşesi yoktur. Burada köşesi vardır demiş. Bu yanlış. Üçgen prizmanın beş tane yüzü vardır. Evet, üçgen prizmamızın beş tane yüzü var. O zaman benim kaç tanesi doğru ifadelerden? bir, iki tanesi doğru. Doğru cevabımız B. Doğru yapan miniklerimize kocaman alkışı gönderiyorum. Ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.